Merhaba arkadaşlar, bir videoda daha bera- beraberiz. Mister A F K'nın. Şu anda ikimiz de video çekiyoruz, ne olur ne olmaz diye.
Evet, oh yeah. Şu anda Botonovski yani kan... Hayır, geliyor. Cellat gibi geliyor.
Süper.
Amına koydum.
Süper daldım bu sefer.
Göt.
İşte Pro Kaan'ı gördünüz.
Göttoş.
Pro Kaan.
Göttoş. Kaan'ın taklası yok, eziliyor. Ay canım. Canım. Oh yeah.
Ya böyle dalga geçme ya.
Ne?
Dalga geçme. Aha, ezik olan ezik olan kurt kral alırız.
Aynen. Ben bu taraftan alıyorum. Çatıya çıkacağım. Oradan atlayacağım böyle.
Çatıda.
Trik atacağım.
Çatı.
Kurdu.
Base çatı. Şarjör boşalttım lan, öl artık.
Ya tam bir...
Ya K S'ye gitti ya. İnanmıyorum.
Ya video çek. Aha. O da baskını.
O da baskını mı?
<laughs>
Durdurayım mı videoyu?
Dur dur.
He?
Tamam, ben başladım.
Özür dileriz arkadaşlar. Vid- e, videoyu durdurmam gerekiyordu. Ferhat oda baskınıydı.
Ben kurt kralıyım. Oo, geliyorum.
Özür dilerim. Özür dilerim. Gel aşağıya. Aşağı gel.
Tamam bir dakika.
Ferhat neredesin? Dur. Dur. Yardıma gel. Kükre sen, kükre ben sana vurayım. Can basmalıyım.
Pardon.
Kükre neredesin? Vur sen adama. Can bas. Evet, altı yüz otuz, altı yüz otuz. altı yüz otuz gidiyor herif. Şu an seni istesem öldürürüm. Lan bana da vuruyorsun.
Pardon.
Aa, yok, benim arkamda adam varmış. Sana biraz vurabilir miyim?
Evet.
Dur.
Amına koydum. Ya vurma, tamam bir dakika. Ha vur. Vur. Bir dakika vurma.
Tamam, altı yüz kırkım.
Allah'ın veledini öldürdüm. Vur.
Tamam, son benim.
Vur. Vur. Vur.
altı yüz kırkım, tamam.
Vur. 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 Vur göt. Vur. Vur. Tamam yeter vur. Vur.
Tamam tamam tamam.
Vur.
altı yüz kırkım, altı yüz kırk kırk.
Tamam. Tamam.
Tamam, artık vurmayayım çünkü adam doldu. Onları alabilirsin. Benim kendi öldürür.
Tabii ki. Çekil oradan.
Tamam. Çünkü ben dayak yiyorum. Sana biraz vurmak zorundayım.
<laughs>
Gözlerimin rengi ne Ferhat hocam?
O sorun neydi ya?
Bunun konusu biraz farklı arkadaşlar.
<laughs>
Yani okulda ben de dalga geçiyorum biraz. Anlatma konuyu. <laughs>
Oha! Bu adam ölümsüz.
Adamın önüne geçeyim mi?
Bu adam ölmüyor.
Adamı, adama tabancayla vurayım da vuramasın sana.
Vur.
Çünkü sekiyor o zaman.
Ya vursana şu adama.
Al şarjör bitirdim. C P'm bitiyor biliyor musun? Hadi adamsın.
Oh.
Dur seni alayım. Seni alayım. altı yüz kırk bastım yeterli. Son on. Tamam.
Vurmayın o adama.
Al. Vurma tamam mı? Lütfen. Tamam adamsın.
Oh, altıya bir K D'ye bakalım bilgilerim.
Allah'ım süper gidiyoruz.
iki nokta yetmiş bir hala. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Abi süperiz. Abi adam yanlışlıkla haykırma atmış. İçim acıdı.
<laughs> Ay, ben de.
Bana da oldu.
<laughs> Açtım.
Bana da olmuştu. Ya abi şu Seysul'e nefret ettim artık.
Atacağım ben onu, atacağım. Buradan Seysul bizi izliyorsa amına koyayım sen ne vuruyorsun?
<laughs> Abi.
<laughs> Buradan her izleyene sesleniyoruz. Biz oynarken bize vurmayın. Çünkü videodayız biz. Yoksa böyle olur.
Abi on üç abonemiz var. Hangisi, hangi biri duyacak? Oyunda bir milyon kişi oynuyor. Ve sen duyuru
Sen öyle isteme. Aa bir dakika, ben şey alacaktım, şu bomba atar. Elimize gördüler.
Aa bende de var o. M otuz iki M C.
Elimize aşağı indi.
Tamam.
Haberin olsun en güncel konulardan.
Tak.
Osurma keyfi. <laughs>
Ne yapıyorsun <laughs> abi? Abi şu şey, şimdi gitmem lazım.
Şaka şaka.
Aa Fatih oyundan çıktı. Neyse Fener'in.
Oha asla.
Sen misin? Bana dalma.
Evet. Tamam.
Ben bunu bıçaklarım o zıplar yerinde. Gel. Tamam. Dur ben altı yüz kırk diyeyim kendime. Küfre. Neredesin? Ha tamam. Geçtim.
Aşağıda.
Dal onu.
Yalnız abi var ya.
Ee, iki yüz kırk bir, iki yüz kırk bir, üç yüz otuz dokuz, üç yüz yetmiş sekiz, dört yüz altmış beş, üç yüz elli dört, iki yüz on bir, iki yüz altmış dokuz, üç yüzlere çıktık, dört yüz, abi altı yüz otuz oldu. E, kucak atma.
Amına koydum onun.
Kucak atmam lazım dondurup. Yerden koş kucak, yerden koş dondur. Sonra da kucak at.
Beni.
Abi yere düştü.
Aleykümselam.
Abi diğer adam yalnız. Ha, o da boş değil mi? Bana dalma. Dur ben kendime altı yüz kırk diyeyim.
Tamam.
Süper. Aynen.
Onun amına koydum.
Aynen o taktik.
Ya vurma ya.
Tamam ben senin arkada.
Ha tamam.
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 Dur ben şunu alayım.
Helal.
Adamın yaptığı taktikten diyorum sana.
Bir dakika adam geliyor.
Ha. Seyfi.
Vurma. Oh.
Tamam ben adamı dalıyorum.
Bir şeyin amına koydum. Tabağı kırdım. Annem benim ağzıma sıçacak.
<laughs> Ne diyorsun oğlum? Bak artık.
<laughs> Annem benim ağzıma sıçacak.
İki, iki bir kaldı. Aha durdurdum adamı. Adamı durdurdum. Adamı blokluyorum.
Amına koydum. <laughs>
<laughs> Acaba kimin?
Ay, ay, adam mısın mübarek?
Acaba kim yapıyorsun bunu?
Annem benim ağzıma sıçacak. <laughs> Oha, sonra öldür.
Ne oldu niye ki? Niye?
Bir dakika.
Bana vurma Ferhat. Ben kupadayım.
Bu mu?
Ya bana vurma.
Pardon.
Ben kükrüyorum, bana vur iki tane. Sonra ben de sana kasayım. Sonra ben
Geri.
bana vurma, tamam mı?
Tamam.
Şimdi. Şimdi. Çok kötüydüm. Tamam, ailen gitti mi?
Benim. Ha?
Hı? Ailen gitti mi?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar çok özür dilerim. Bu videoda bayağı bir durdurma oldu ama e, Ferhat ikide bir aile baskını yiyor.
Ben çoktandır aç.
Ferhat.
Arkadaş yeni eve çıktı ya.
Kaan. Bilmem. Ben kaç yaşındaydım lan?
<laughs> Üç bir. Bana kim vurdu?
Ha, hatırladım. Aa, bu kim? Bu kim? Bu sen değilsin. Bu Osman değil. Abi bir anda adamı, adam önüme jump scare diye çıktı. Aa dedi. Aa, aa, aa. Oo, bo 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 bo.
Kaç canlı o? Beton kaç canlı biliyor musun? İzleyici olmak keyif.
Hır. Hır. E hadi ya. Hırra. Hurra. Yalnız bu videoya iyi bir render atmamız gerekiyor. Adamların ezikliğine. Arkadaşlar Kaan'la bağlantımız kesildi. Hakikaten de kesildi. Kaan orada mısın? Cevap ver Kaan. Kaan orada mısın?